Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Ama kaçı da selam versin.
Ama kaç değil. <laughs> Ama kaç değil ya.
Ama kaç.
Hayır, ne diyordu?
Selam Muko, ben
Muka.
Muko.
Kelebek.
Muka.
Evet, İpek'in bebeği. Adını Muko, adını Muko koymuş. Muko. Aynen. Böyle balkonda salıncakta keyif yapıyoruz İpek'le. Aşkım, selam vermek ister misin? Ya sezonunu açtık biz balkonda. Hava da çok güzel bugün. Öyle oturuyoruz. Birazdan dışarı çıkacağız. Ay işte yüzümün yarısını çekiyorum. Birazdan dışarı çıkacağız. Çıkmadan bir açayım dedim. Üzüm olsun mu ismi?
Hayır.
Kızım Muko ne? Muko güzel değil İpek.
Ya <laughs> bir şey olmaz Muka.
Hem bu kız, kıza Muko ismi mi olur?
Ya bir şey olacak.
Köpek ismi gibi.
Mükerrem koy.
Ya.
O zaman Jane olsun. Hazır panter gibi.
Hı, bak o da olur. Olur mu Jane? Hayır, o Muko'ya taktı.
Panter diyeceğim ben buraya.
Panter mi?
Panter.
Tamam hadi panter olsun. Daha iyi Muko'da.
Ama iki isim var artık.
Oh. Üzüm de bol olmuş, güzel.
Evet.
Arkadaşlar Serdar'ın akşama doğum günü. Doğum gününün hatırına <laughs> içli köfte yaptık.
Anne hediyesi.
Evet. Normalde bilirsiniz zahmetli bir iştir ama şu böyle bir tepsimiz burada var. Bulgur artınca kıyma aldık. Devam. Ben hiç elimi sürmüyorum çünkü asla beceremem, biliyorum. Annem bu işin piri.
Acemi. Aslında çok da pir değil de.
Bence hiç de acemi değil yani. Gayet de güzel.
Kolaya kaçayım aparatıyla yapayım dedim ama ı, hiç, hiç sevmedim.
Ha evet, aparatı değil mi?
Çok kalın oluyor.
Yani zaten ben onu gördüğümde de çok işe yarayacağını düşünmedim açıkçası.
Ben de düşünmedim ama merakımdan işte
Yok yani. Yani insan merak edip alıyor.
edindim. Ama
Sözde dışarı çıkacaktık. Balkonda oturduk kaldık.
niye sesli oğlum?
Çıkalım ya.
Çıkacağız da.
Nasıl olmuştur?
Oturduk kaldık. Özlemişiz balkon keyfi yapmayı.
Beş bol olsun.
Ya.
<laughs> Tenteyi bile açmıyoruz.
Gerçekten özlemişim ya.
Salıncağın tentesini bile koymadık.
Yazın da güneşten kaçacağız.
Evet.
Ama iyi geldi. Şu an hiç kalkasım yok.
Aynen.
Hı?
Uyuyorsun.
Hmm. Güneşin yakmasını özlemiş.
Ne?
Evet.
Sürpriz hediye var.
Ne zaman açacağım?
Akşama.
Doğum gününü kutladığımız zaman.
Birazcık.
Ya doğum günümü kutlayın.
Birazcık daha sabır.
Hadi doğum günümü kutlayalım.
<laughs>
Bir gidelim gelelim kutlayalım. Ondan sonra yemek yiyelim.
Yine alışveriş mi?
Sonunda çıktık evden, gidiyoruz. Nereye gidiyoruz onu söylemedim. Yeni bir alışveriş merkezi açılmış. Beykent'te olması lazım. Oraya gidiyoruz. Arkadaşlar A V M çok yeni bir A V M. Yeni açılmış. O yüzden bütün mağazalar açık değil. Daha yeni yeni açılıyor. Ama güzel, beğendim. Güzel açık. Ve buraya gelme amacımız Evidea. Giriş nerede? İleride mi? Ne kadar? Pike mi?
yüz elli dokuz lira. Hayır, nevresim.
Pike pike. Çift kişilik pike.
Ha, pike.
İyi ama yüz elli dokuz da iyi, evet.
Ama çok iyi ya.
Bunlar da pike galiba. Pike takımı mı? Pike takımı. iki yüz on dokuz. İyi ya.
Şu iki rengi bana alır mısınız?
Ay evet.
İstediğim iki renk.
<laughs>
İstediğim iki renk.
Ne kadar? doksan. Niye bu kadar uygun ya?
doksan lira.
Allah Allah.
Çok iyi. Battaniye anneanne. Koltuğun üstüne atma.
doksan.
Ay bunları almam lazım benim. Bayıldım.
Karşıda servis tabakları var. Şunlara bakayım.
Koy.
Dayım.
Gayet ilginç ha.
Ha, dayısı dokunsana şuna bir.
Değil.
Dokunamam.
Dokunamaz.
Zaten
Güzel. Ay kapatamadım ya. Kalsın böyle.
Oluyor.
Böyle koyuyorsun, kısıp
Cırt diye kesiyorsun.
Evet.
on yedi lira para Aynen.
Ne uğraşıyorum biliyor musun ben?
Apuk sapuk koparıyorum onu. Şeyler de çok güzel.
Bak. Bir yerden tanıdık geldi mi?
Evet.
<laughs> doksan liraymış. Efendim?
Vallahi, vallahi çok güzel.
Küçük de değil ha. Banyosu küçük olanlar için çok güzel.
Çok uygun fiyatları.
Hmm.
Şunun güzelliğine bakar mısınız? Bayıldım. Ama ben mutfak önlüğü kullanmıyorum.
Ay yok, hiçbir şey olmuyor. Değişik bir şey Keşke olsa da göstersem sana.
Evin neresine asabilirsin?
Ay şey de güzelmiş alttaki.
Şu çok daha, daha güzel.
Çok beğendim.
Yani. Ay şu da güzel.
Ben
Ay istediğim buydu aşkım ya. Ama çok küçük ya. Çok küçük. Şey, televizyonun arkasına. Küçük değil mi?
Hmm.
Bir tık daha büyük olsa.
Bırak. Necati yazıyoruz ya. Bak orada var senin istediklerin. Şey arkası. Ünite arkası.
Yok ya, ben şöyle istiyorum. Bak burada
Bak
ne alırım
var işte.
büyük var işte.
bundan?
Evet. Bak şu da güzelmiş ama küçük. Daha büyük istiyorum ben. Kocaman istiyorum aynen.
Bunun gibi.
Ama bunlar güzel değil.
Aha.
<laughs> Sevgililer günü hediye.
Beğenmedin mi?
Beğendim, beğenmez olur muyum?
Ay bu çok şey eskiye gittim.
Ya bu? Şuna bak.
Kapı altlığı mı? Gerçek gibi ha.
Ay bu ne kadar güzel.
Bak sana portakal da verebilirim.
Neymiş bu? Ay bayıldım.
<laughs> Bu
Ne ki bu?
Kivinin güzelliğine bak.
neymiş? Harbiden bu ne?
Çivi.
Kapı ağır- ağırlığı. Kağıt ağırlığı.
Kağıt ağı.
Ha,
Kağıt.
Kapı ne ağırlığı?
kağıt.
Kapıt. <laughs> Kapıt ne be? <laughs> Kapı.
Kapı kapı.
Evet anneannem.
Canım büyüyünce fırın olacak. <laughs> Çok tatlı. Küçücük. Çıktık arkadaşlar Evidea'dan. Çok güzel şeyler var ve fiyatlar gerçekten çok uygun. Daha önceden internet sitesinden bakıyordum. Bizim oturduğumuz yakın çevrede yok. Öyle. Bir tane şey aldım, kurulama bezi. Rengini çok beğendiğimden. Eve gidince gösteririm. Terlik bakacağım. Terlik. Bak bunlar güzelmiş. Güzel değil mi aşkım?
Güzel hayatım. Özellikle o rengi çok güzel.
Evet. Bu da güzelmiş.
Serdar'ın özellikle çorapları.
Ay terlik çok güzelmiş.
Evet, ben de bayıldım.
Ne kadarmış ki? seksen, yetmiş dokuz, seksen.
seksen.
Ay çok iyi.
İyi. Her şey o kadar pahalı ki şunlar iyi geliyor bize.
Gerçekten çok iyi.
Aa, aşkım tam senlik.
Bayılırım. Aslına bakarsan benlik olan bu.
Evet, parmak arası bayılırsın.
Bayılırım.
Ya bizim balkonda giymeye mesela çok güzel Serdar.
Hmm.
Öyle değil mi? Ne kadar güzel.
Evet, şey bir de plastik kumaş da değil. Ne o? Bak beyaz çok güzel duruyor.
Beyaz Süperstar da çok güzel duruyor biliyor musun? Bembeyaz.
İlk defa giriyorum bu mağazaya.
Bembeyaz Süperstar çok güzel duruyor. Şurada gördüm.
Aşkım bak benim eski şeyim, ayakkabım.
Bir dakika. Neredeydi?
Ne kadarmış?
Bu.
Yazmıyor. Yazıyor mu? Yazmıyor. Yo, yazıyor. bin üç yüz lira.
Süre şeyi var. Süre fiyatı var. Bak orada bir yanında.
Gidiyoruz. Otop <laughs> Otoparka iniyoruz.
Aa, dişim çok ağrıyor.
Serdar yine dişçiye gitti. <laughs>
Nerede lan? Nerede bu? Açılmamış.
Hı? Migros mu? Açılmamış ki daha. Birçok yer kapalı.
Otoparkta arabayı arayacağız.
Hatta birçok yer değil.
Çünkü ben park ettiğim yeri bilmiyorum.
Yarısından çoğu kapalı. Yarısından çoğu kapalı.
Otoparkta arabayı park ettiğim yeri bilmiyorum ben.
Ben de bilmiyorum, bakmadım valla. Arkadaşlar A V M'nin ismi şu. Bir dakika. Bir dakika. Şu.
Bilmiyorum.
Evet. Gidiyoruz. Arkadaşlar eve geldik. Evidea'dan tek aldığım şey şu. Rengini çok beğendiğim için aldım. İhtiyacım olduğundan değil, kurulama bezi ama rengi inanılmaz güzel. Ve on lira gibi fiyata aldım. Çok uygundu. Öyle başka da bir şey almadım.
Yo.
Şimdi birazcık balkon keyfi yapayım.
Lan o seni dinlemiyor.
Arka balkondaki saksıyı alıp gelsene.
Ne var ki arka balkondaki saksıda?
Senin tırcıkların.
Öyle bir yakıyor ki güneş.
Onların güneş görmesi lazım.
Öyle bir yakıyor ki.
İşte artık almam lazım onu buraya.
Diye. Yani şimdiden çekebilirsin, başlayabilirsin, tamam.
Şunu yakacağım.
İpek başladı şimdi.
Bunu yakacağım. Bununla bunları yakacağım.
Evet, tamam.
Önce şunları götürmem lazım. Sen al kocanı götür. Ben masayı boşaltayım. Ha? Aşkım peki hadi. Yatak odasında bir şey uydur. Şurama bak, bir şey var.
Bir şey söyleyeceğim. Yemekten sonra ne yapacağım?
Acil söyle ama. Abi dişlerim çok ağrıyor.
Gelme lan. Ya gelme ya.
Ay sıcak, şuraya geçeceğim ya.
Ya geçme ya.
Anne oyunmuş abi ya.
Ya, ya çocukların hevesini kırma lütfen.
Bunun için mi çağırdın sen beni?
Durmuyor ki koşuyor. Ya ay Allah'ım ya Rabbim ya.
Teşekkür ederim.
Evet, videoya devam.
Ben de yapıyorum, sen de yapıyorsun. Aha.
Dayısının hediyesi.
Bence kopar onu açman çok zor. Bir
Kop yırtayım mı?
Günler öncesinden hazırlanmış bir hediye.
Ay. Çok güzel.
Yırtılmıyor lan.
balonlara da İpek şişirdi.
Küçücük nefesiyle.
Ana! En sevdiğim sakız. Oho, hem de bir sürü. <laughs> Bunları beraber çiğneyelim ama.
Ekşi yüz.
En sevdiğim sakız, hemen çiğneyelim bir tanesini.
Pastamızı yemek şimdiye nasip oldu. Şu an saat saat kaç? dört dokuz falan değil mi? O da mı çikolata?
Evet galiba.
<laughs> Yalnız şey de olurmuş. Sıfır numara da olurmuş. Bayağı bereketli.
Doya doya yensin dedim.
İkinci günden herkese selam arkadaşlar. Biz şimdi arabaya bindik. Evimize doğru yol alıyoruz. Ee, videoyu artık burada sonlandırıyorum. Ee, önümüzdeki vloglarda, önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.